Merhaba arkadaşlar, Sevdalı Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber evdeki malzemelerimizle, kullanmadığımız eskimiş çoraplarımızla ya da isterseniz hiç daha kullanmadığınız çoraplarınızla harika bir toka yapabileceğiz arkadaşlar. Benim şöyle bir eski çorabım vardı. Göstereyim. Bakın, normal kullanmış olduğumuz bir çorap arkadaşlar. Teli kaçmıştı. Bunu şimdi kızıma toka yapacağım. Sizler de umarım beğenir ve benimle birlikte bu tokayı denersiniz arkadaşlar. İsterseniz ebrulu iplerde, isterseniz de tek renklerde kullanabilirsiniz. Videonun yapımına, modelin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısa bilgileri verdikten sonra ben hemen şöyle beyaz renkli ipimi almak istiyorum. Hemen buradan zincir çekerek modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Kalın bir tığ kullandım. Çok e, sıkı zincirler çekmeyelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Ben bu uzunlukta yapacağım. Siz dilerseniz bunu otuz otuz beş tane boyutunun ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o şekilde de uzaltabilir ya da kısalta daha kısa yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi elimi şöyle tuttum. bir, iki, üç tane zincir çektim ve elimi tuttuğum yere geldim. Tığımın başını bir kere dolamıştım, bakın şu şekilde. bir ve iki. İkili trabzan yaptım. Zincir tekrar tığımın başına ipimi aldım ve aynı zincirimin içerisine geliyorum ve bir, iki. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Hemen yan taraftaki zincirime geliyorum.
bir ve iki. İki kez de topluyorum. Aynı yere tekrardan bir, iki. Tığımın başına aldım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar her zincirimin içerisine ikişer tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Hemen yan taraftaki zincirime geliyorum. Sayısı önemli değil ne kadar trabzan yaptığınızın. Önemli olan bunun kıvrılması. Yavaş yavaş bu bu şekilde kıvrılacak. Bazen aynı zincirin içerisine üç kere de yapabilirsiniz. Hemen yanındakine geliyorum. O aşağıdan kendi kendine yavaş yavaş kıvrılıyor zaten arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın aynı trabzanımın içerisine, zincirimin içerisine ikinci trabzanımı yaptım. Hiç arada boşluk bırakmadan hemen dibindeki zincirimin içerisine geliyorum ve trabzanımı dolduruyorum. Şu şekilde elinize de hafif bir kıvrımlık verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen yan taraftakine geldim yine ve devam ediyorum. Bunu baştaki zincirime kadar aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın baştaki zincirime kadar geldim. Hiç burada zincirim kalmadı ve şu şekilde e, modelim de kıvrıldı. Şimdi buradan tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Yine yirmi beş tane zincirimi çektim. Elimi buradan tutuyorum. Artı üç tane daha çektim ve buraya yine trabzanımı yapıyorum. Şimdi yine aynı zincirimin içerisine geldim.
Ve yine bir trabzanımı yaptım. Tığımın başına aldım. Hemen yanındaki zincirime geliyorum. Arkadaşlar hem bu sayede evinizdeki ipleriniz hem de eski çoraplarınız değerlenerek çocukları sevindirmiş oluyorsunuz. İsterseniz etrafınızdaki çocuklara hediye yapabilirsiniz. İsterseniz kendi çocuklarınıza yapabilirsiniz. Ve birçok yerden de sipariş alıp sipariş üzerine bile yapabileceğiniz bir model. Şu şekilde elinizle kıvırın. Normalde kıvrılıyor ama siz yine de elinizle bir tur döndürün. Yine aynı işlemi yapıyorum. Yine bunu da aynı şekilde başa kadar geliyorum arkadaşlar. Farklı hiçbir şey yok. Hemen bunu da şuraya başa kadar geleyim. Evet arkadaşlar bakın. İkinciyi de yaptım. Şimdi yine aynı zincirimin bitiş yerine kadar geldim ve yine yirmi beş tane zincirimi çektim. bir, iki, üç tane zincirimi daha çekiyorum ve parmağımı tuttuğum yerden aynı şekilde başlıyorum. Unutmuyoruz, trabzanlarımızı her zincire iki tane olacak şekilde yapıyoruz. Bunu üç yapabilirsiniz ama tek yapmayın ki kıvrılsın arkadaşlar. Şimdi bunu ben yine devam edeceğim. Sistemi anladığınızı düşünüyorum, nasıl olduğunu. Tekrardan şu kıvrık kurtçuklarımdan diyeyim. Buraya aynı şekilde altı tane hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde altı tane yaptım, tamamladım ve geldim. Şimdi bunu toparlamasını göstermek istiyorum. Şuradaki baştaki kısımlara batıp alıyorum. Hepsinin son bitiş yerlerinden alıyorum tığıma.
Ve burada da ilk başlama zincirimin olduğu kısma geldim ve hepsini tığıma şu şekilde topladım. Ve bunu bu şekilde çekiyorum ve bir tane de buraya zincir yapıyorum ve şu şekilde topladım. Şimdi çorabımın lastik kısmına geleceğiz. Çorabımın şurada görmüş olduğunuz lastikli kısmını kesiyorum. Hemen aldım ve çorabımı şu şekilde yaptım. Buraya geldim ve tutturdum. Şuradan birkaç tane ilmeğini daha alıyorum. Bakın, tekrardan çorabımın içerisinden geçirdim ve burayı da bu şekilde sıkıca tutturuyorum. Daha sonrasında buraya sık iğnelerle dolduracağım. Arada bir ipinizi şöyle çekin. Alt taraftaki çorap kısmınız belli olmasın arkadaşlar. Bakın, şu şekilde yapıp topluyorum. Şimdi burayı da başa kadar yapıp çekiyorum. Birkaç tane yapıp geri çekiyorum. Bu şekilde bunu da sonuna kadar tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bitmişini hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, tokamı tamamladım ve geldim. Hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi tamamen sık iğneyle doldurdum ve burada birleştirdim ve geldim. Şu şekilde bağladığınız zaman saçında hoş bir şey oluyor çocuklarınıza. İsterseniz bu şekilde renkli ebruli iplerinizle, isterseniz de böyle sade renklerinizle elinizde bulunan herhangi bir iple bu tokalarımızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.